Bel fıtığı nedir? Bel fıtığı omurlarımın arasında disk olarak adlandırdığım yastıkçıkların travmalar, zorlanmalar, aşırı kiloyla birlikte şeklinin bozularak arkaya veya yanlara doğru taşmasıyla ağrıya duyarlı bağlarımıza ve sinirlere bası yapmasıdır. Bel fıtığı olan herkes ameliyat olmalı mıdır? Hayır. Hastaların yaklaşık yüzde doksanını ameliyata göndermeden şikayetleri geriletebiliyoruz. Burada bizi ameliyata gönderen şikayetler nedir diye soracak olursak, özellikle kas güçsüzlüğü, idrar gaytada kaçırma, kontrol edememe, tedaviye rağmen geçmeyen şiddetli ağrılar varsa bunlar ameliyat endikasyonumu oluşturur. Ancak hastalarımızın çoğu bu raddeye gelmeden tedavi olabilmekte. Peki tedavide nasıl ilerliyoruz, neler yapıyoruz? Birincisi, akut ağrılı, şiddetli ağrılı dönemlerde kısa süreli bir iki günlük yatak istirahati. Bu da yanlış bilinen bir bilgi. Uzun süreli yatak istirahati bel çevresi kaslarını güçsüzleştirerek durumu daha kötüye götürebilir. O yüzden uzamış hareketsizlik istemiyoruz. İkincisi, fizik tedavi ajanlarından yararlanıyoruz. Bunlar derin ısıtıcılar, traksiyonlar, elektroterapiler, birçok ajanımız var. Bunlarla birlikte kas spazmını çözme, kan akımını arttırma, dolaşımı arttırma ve oradaki sinire basıyı azaltma şeklinde tedavilerimizi yapabiliyoruz. Çok şiddetli vakalarda gerekirse epidural enjeksiyon da yapılabilmekte.